Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli, hoş bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları dört ve dördün katları, üç numara şiş kullanacağım. İpim Alize Baby Best iplerimizden yüz gram, iki yüz kırk metre uzunluğunda olan iplerimizden bambu karışımlı güzel bir ipimiz var. Renk kodunu da göstereyim, almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet arkadaşlar, örgümüze geçiyorum. Modelimi anlatabilmem için sadece ilmeğimi attım arkadaşlar. Lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. İpimi kendi tarafıma alarak kenar ilmeğimi de ilk sıra olduğu için örerek ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlk sıramızda ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Sizler ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre arttırma yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. dört ve dördün katları ilmek sayımız. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak bir, iki ilmeğimi ters olarak ördüm. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters, iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz. Bu sıramızı bu şekil yapalım. iki ters, iki düz olarak örelim. Tekrar iki ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki ters, iki düz olarak örelim.
iki ters, iki düz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak ilk, ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ters ve düz ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa doğru ikisini birlikte örüyorum. Kesmiş oluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir, iki defa araya doluyorum ilmeğimi. Tekrar düz ve ters olan ilmeklerimin ikisini birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Burası modelimiz arkadaşlar. Tekrar iki ilmeğimin düz ve ters ve düz olan ilmeklerimi yönlerini çevirdim. Soldan sağa doğru kesiyorum. İki defa doluyorum araya. Tekrar düz ve ters olan ilmeklerimin ikisini birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrardan iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Ters ve düz ilmeklerimin yönünü çevirerek soldan girerek sağa doğru ilmeklerimin ikisini birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İlmeğimizin yönü düz olacak şekilde. İki defa şişime ipimi doladım. Düz ve ters ilmeklerimin iki ilmeğimi birlikte keserek tek ilmeğe düşürdüm. İki ilmeğim de yönleri düz olarak bakıyor. Biri sağ tarafa, biri sol tarafa bakıyor arkadaşlar. Bu şekil olacak. İlmekleri alış şeklinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar yönlerini çevirdim. Soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Araya iki defa ilmeğimi şişime doladım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Buradaki ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. dört sıradan oluşuyor ilmek sayımız. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ilmeğimiz vardı. Bir ters ilmeğim var. Buradaki iki defa doladığımız ilmeğimizi düz olarak bir kere örüyorum. Şişimden çıkarıyorum ilmeği. Burada bir ilmeğimiz daha kalıyor. Bu ilmeğimizi bu şekil alarak düz olarak örüyorum. Tekrar iki ters, Yine doladığımız yere geldik. İlmeğimi bir kere böyle düz olarak örüyorum. Bırakıyorum öndeki ilmeği. Arkadaki ilmeği de bu şekil girerek düz olarak örüyorum ve iki düz ilmeğim oluyor. Yine ilmek sayımız iki düz iki ters olarak ortaya çıkıyor. Doladığımız ilmeğimizi bir kere düz olarak ördüm. Baştaki ilmeği çıkardım. Diğer ilmeğimi bu şekil girerek sol bu şekil girerek düz olarak örüyorum. İki ilmeğim ters. Yine düz olarak doladığım ilmeklerime geldim. İlmeğin birini ördüm. Düz olarak baştaki ilmeği çıkardım şişimden. Diğer ilmeği de bu şekil alarak düz olarak örüyorum. İki ilmeğim ters, bir ilmeğim düz, bir ters arkadaşlar burası. İlmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Daha belirgin olmadı arkadaşlar. Diğer ikinci modelimizle kurulumunu yapalım. Daha belirgin bir hal alacak mıdır modelimiz? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak ilmeğimi ters olarak burada kaydıracağız arkadaşlar şimdi modelimizi. Şimdi buradaki ters olan ilmeğimizi düz olarak öreceğim. Yandaki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Düz olarak örüyorum pardon. Bu aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz, tekrar iki ters olarak ilmeklerimi öreceğim. İki düz, iki ters olarak örelim örgümüzü. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi örgümün ters yüzünde de gördüğüm gibi örüyorum. Düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İki düz, iki ters olarak örelim örgülerimizi.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum, ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada modelimizin tekrar kurulumunu yapacağız arkadaşlar. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Düz ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Burada yine ters ve düz olan ilmeklerimin yönlerini çeviriyorum. Soldan sağa doğru ilmeklerimi düz örerek kesiyorum. bir, iki, şişimi iki defa doladım. Düz ve ters olan ilmeklerimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Modelimizi kaydırdık arkadaşlar. Bir öncekinde bu araya kurmuştuk. Bir sonrakinde burada. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel bir model. Soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kestim. Bir, iki defa şişime ipimi doladım. Düz ve ters olan ilmeklerimi ikisini birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Diğer iki ilmeğimin ters ve düz olan ilmeklerimin yönlerini çeviriyorum. İkisini birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Şişime iki defa doladım. Düz ve ters olan ilmeklerimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar iki ilmeğimi ters ve düz olan ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa doğru ikisini birlikte kesiyorum. Bir defa arttırma yapıyorum, ilmeklerimizde artış olmasın diye arkadaşlar. İlmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ters, iki düz olarak örüyorum bu sıramızda. Arttırma yaptığımı düz olarak ördüm. Baştaki ilmeği çıkartıyorum. İkinci ilmeği de bu şekil alarak düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, iki ilmeğim ters. Tekrar arttırma yaptığım ilmeğin baştaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki ikinci ilmeğimi de bu şekilde alarak düz olarak örüyorum. iki ters, iki düz. Bu şekil alarak ikinci ilmeğimi de düz olarak ördüm.
Evet, ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, iki modelimiz ortaya çıkmış oldu. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. Kaydırmalı. Bir dahakinde buraya araya kuracağız arkadaşlar modelimizi. Şu iki düzün arasına kuruyoruz modellerimizi. Evet, modelimiz çok tatlı, çok da güzel, çok da kolay bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Bu rengime de çok yakıştı, çok tatlı oldu. Çok da güzel oldu. Evet, ters yüzünü de göstereyim. Ters yüzü de bir model oldu. Ön yüzü de güzel bir model. Evet. Evet, bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, yakadan başlama hırkalarında, yeleklerinde, şöyle arkadaşlar, yeleklerinde, hırkalarında, bebek battaniyesinde, atkısında, beresinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, süeterlerinde kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen hoş bir model. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, ben destekler yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.